Sevgili dostlarım, ikinci bölümü kapatırken astsubayların ufak tefek sorunlarıyla ilgili konuları gündeme getirmiş. Sayın İçer bu konuda Şırnak'taki ceza alması muhtemel astsubayların veya uzmanların, uzman arkadaşlarımızın konusunu dile getirmişti. Ben burada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu federasyon konusunu, ipotek konusunu, şube başkanlarının bu durumlarını, diğer yandan kira durumunu, ödenemeyen paraları, ufak tefek sorunları hep konuştuk. Bir konu daha var abi.
Nedir?
Bu üçüncü bölüme bırakmıştım. Hatta iki konu vardı. Ben bunu bir söyleyeyim. 30 Kasım 2017 tarihinde kürsüde Dürgen başkan adayı kürsüye çıktı. Bizim sorunlarımızı hükümet yetkilileri biliyormuş. Ama biz bunu, yani Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği'nin mevcut yönetimi, o dönemde de Keser var. Biz bunu Keser yönetimi bunu yetkililere duyuramıyormuş.
Bu konuyla ilgili kamuoyuna kısa sürede çözeceğimizi taahhüt ettik. Sizlerle paylaştık. Bunun dışında dönemin başbakanı tarafından tazminatlar astsubayların hakkıdır denmesine rağmen yaklaşık 1,5-2 yıldır hiç gündeme gelinmeyen bir konu. Ve devletin en yetkili mercileri astsubayların tazminatının hak olduğunu söylemesine rağmen maalesef şu ana kadar yeterli gündeme getiremediğimiz için tazminatlar sorunumuz da hala devam etmektedir. Biz bu konuyu da en kısa sürede çözeceğimizi taahhüt ettik. Evet, bir yıl dedim. Bir yıl içerisinde sözümüz var.
Sen de biliyorsun 2011'den 2017'ye kadar az önce kendiniz saymadınız mı birinci bölümde?
Evet, tabii.
Ne dediniz? Taksim dediniz. Aşağıda nere orası? İstasyonun olduğu yerde.
Orada yaptık. Balıkesir'e şeyi neden saymıyorsunuz? Salon toplantılarını.
İşte salon toplantıları yaptık.
Bunlar Balıkesir, İzmir,
Her ne kadar küçümsüyor olsalar da 2014'te ölüm orucu ya ölünür müymüş? Bakın bazen bir şey yaparsınız ölünmez ama çok iyi ses getirir. Küçümsemek için bunları yapmayın.
Şimdi bunlara biz şöyle de diyebilirsiniz.
Bunlar yapılmış, kürsüye çıkmış abi. Diyor ki bunu diyor bilmelerine rağmen diyor ama diyor yeteri miktarda diyor biz bunu diyor gündeme getiremedik diyor. Yani o gün orada ben de oradaydım, kendime de kızıyorum. Ya çıkıp da ben bu adama niye iki laf etmemişim diye de oturup ayıflanıyorum. Gerçekten diyorum bak. Ama benim görevim orada, evet delegeydim. Bazı işler de yapıyordum. O heyetle beraber, Ahmet Keser'le beraber orada masada basın yayın işleri yapıyordum. Şimdi abi 4 Mart'ta 2021'in 4 Mart'ında Dürgen bilgilendirme toplantısı yapıyor. Biz Genelkurmay Personel Daire Başkanı'na gittik. Son gelişen durumlarla ilgili bilgi almaya gittik. Uzun bir görüşmüşler. Ve görüşmenin sonucunda Milli Savunma Bakanlığı hükümete sadece emekli astsubayları ilgilendiren bir kanun teklifi vermiş. Hükümet de bunu kabul etmemiş, reddetmiş.
3 Mart 2021 tarihinde Genelkurmay Personel Başkanlığımızla yapmış olduğumuz görüşmeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Görüşmemizin ana konusu tazminat, göreve başlama derecesi, sicil affı olmak üzere mesleki konularımızdaki sorunlarımızı Genelkurmay Personel Başkanlığımızla yapmış olduğumuz görüşmede ayrıntılı bir şekilde paylaştık. Değerli üye olduğumuz tazminatla ilgili Milli Savunma Bakanlığımız sadece emekli astsubayları kapsayan ek tazminat başlığı adı altında hükümete bir teklif sunmuştu. Edindiğimiz bilgi neticesinde bu teklifin kabul edilmediğini öğrendik.
Şimdi o kürsüde ne demiştim biliyor musun Dürgen? İyi dinle beni. Bak bunu çok iyi dinlemeni istiyorum. Bana kızıyorsun ama daha çok kızacaksın bana.
Ben astsubayların bu tazminatları ile ilgili bir yılda halledeceğim diye aşağıdan biri soruyor. Evet, bir yılda sözümüz var diyorsun, halledeceğim diyorsun. Sonra aradan geçiyor 4 yıl ve sen bunun halledilemediğini 4 Mart 2021'de kamuoyuna Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği'nin başkan odasında açıklıyorsun.
Yeni söylüyorsun.
Bakın, o kadar çok böyle kişilikli bir adam ki, ya kişilikli derken ne demek istediğim anlaşılmıştır.
Çok renkli bir kişi diyelim.
Çok renkli bir kişiliksin ki televizyon programına çıkıyorsun, 6 ay konuşsan sorunları bitiremiyorsun. Sonra geliyorsun bu tarafa, ufak tefek diyorsun. Sonra çıkıyorsun diyorsun ki ben geleyim bir yılda halledeceğim, istifa edeceğim diyorsun. Sonra 4 yıl sonra çıkıyorsun diyorsun ki vallahi olmadı, ne yapayım ben? Doğru, ne yapacaksın ki?
Şimdi
Ufak tefek sorunlar olduğu için bunlar biz de böyle konuşuyoruz işte, ufak tefek konuşuyoruz.
Bizlerin özellikle emeklilerin ve çalışanların gerek mesleki konuları, gerek sivil hayatımızdaki çekmiş olduğumuz sıkıntıları yakından böyle sıcak bir ortamda bizlere bu imkanı sunduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Yani bizlerin tabii emeklilik hayatında insanların ihtiyacı çalışırken olduğu gibi hiçbir zaman bitmez. Ama dernek olarak Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği'nin genel başkanı olarak şu ana kadar bizlere yansıyan toplumun özellikle beklentisi içerisinde olduğu meslektaşlarımızın ufak tefek bazı sorunları var. Burada sizlerden bu konularda karar vericiler olarak desteklerinize, bizlere sahip çıkmanızı talep ediyoruz.
Gerçekleştirdiğimiz, yayından önce gerçekleştirdiğimiz sohbetlerde özellikle astsubayların, ne olur tabirimi siz yanlış anlamayın, en azından beni izleyen, bizleri izleyen izleyicilerimiz de yanlış anlamasın. Astsubayların bir üvey evlat muamelesi gördüğü izlenimi edindim ben sizinle daha önce gerçekleştirdiğimiz sohbette. Ben neden böyle düşündüm? Gerçekten çok dertli olduğunuzu biliyorum. O ikili sohbette bayağı dert yandınız. Burada da anlatabilirseniz bir kısmını dinleyelim.
Ya astsubayların sorunları şöyle söyleyeyim, 5-6 dakikaya sığmaz ki. 5-6 gün, 5-6 ay anlatsan gene bitmez. Ama ben birkaç tanesinden örnek verebilirim. Nedir?
planlamak uygun değil. Bunu Teşkilatlar ve yönetimleri, delegeler, üyeler duyuyor değil mi şimdi bunu anlatıyor.
Bunu tabii yayınlayacağız ve herkes bunu duyacak.
Duyuyor. Yani duymayan da duysun.
Duysun.
Şimdi peki Hamza Genel Başkan Hamza Bey bunu söylerken diğerleri nerede? Şube başkanları nerede? Bir dakika. Sayın Genel Başkan, siz ne demek istiyorsunuz? Bu 4 yılımız boşa mı gitti? Niye sormuyorlar?
Belki 16. Genel Kurul'da sorarlar abi.
Tabii hep öyle oluyor. Ama hiç kimse de bir şey sormuyor. Biliyorsunuz şeyde, bizim genel kurulda ne yapar? Adam yuhlatırlar. Niye soracak adam şimdi?
Evet, 2017'nin Genel Kurulu'nda iyi bir konuyu gündeme getirdiniz. Bakın buradan söylüyorum. 2021'in 16. Genel Kurulu'nda Dürgen değil kim olursa olsun sakın yuhlamaya kalkmayın.
Hatta şimdi millet şöyle diyor.
Şimdiden söylüyorum bakın Dürgen dahil kimseyi yuhlamaya kalkmayın. Olur da ben orada olur da birini yuhladığınızı görürsem aha buradan da şerefim üzerine söz veriyorum o kişiye saldırırım.
Çok ayıptır. Çok ayıp olur. Şimdi bizim işimiz,
Çok ayıp bir şey. 2017'de Keser'i yuhladınız. Yazıklar olsun size. Şimdi de ne yapıyor onlar biliyor musunuz abi? Ne yapıyorlar?
ne yapıyorlar?
Sen söyle. <laughs> Şimdi de birleşelim, beraber olalım, hep beraber seçime girelim. Ondan sonra Dürgen şöyle, Dürgen böyle. Ahmet Keser'i yuhlarken şöyle değildi. Sana söylüyorum. Sen kendini biliyorsun.
Şimdi olay şu arkadaşlar. Hepimiz emekli astsubayız. Herkes aday olabilir. Tüzük. Hükmünü yerine getirenler olur.
Evet.
İrade seçer seçmez. Ona saygılıyız.
Ona saygı duyacağız.
Ancak. Şimdi ne yapıyorsunuz? Ankara'da delege seçiminde Hamza Dürgen ve arkadaşlar ne yaptı? Pankartlarla yürüdüler. Pankart yürümediler de oturduğu yerde hatırlarsın. Tamam mı?
Evet.
Pankart açtılar.
Evet.
Şimdi kardeşim orada delege seçimi yapılıyor. Herkesin konuşma hakkı var. Senin ağzın yok mu? Sen konuşamıyor musun? Seni tutan mı var? İşte delege seçimi engellenemez mesela. Örnek veriyorum. Böyle yazmışsın kartona. Ya hiç sen gördün mü? Kamu yararına çalışan dernekler ve bazı sendikalar, ciddi sendikalar. Hiçbir kimse başkanlığı üyesine böyle davranıyor mu? Ne demektir pankart açmak? Ya nedir kardeşim, ne yazıyorsun? O pankartta düzgün bir şey olsa kendine yakışır. Bakın bunları hep yaptınız. Attınız. Bu kadar yetki vermeyin dediniz. Bugün kalktın aynı şeyleri sen yapıyorsun işte.
Kürsüye yürüdün, yetki verme dedin.
İşte onu söylüyorum. Tamam vermedim.
Pankart açtın, yuh çektin,
Yuhlattın. Bakın.
ha, yuhlattın.
Tamam mı? Biliyoruz onu.
Evet.
Ama şu ara
8 saatlik çekimlerde, bunda bir açıklama yapayım. 30 Kasım 2017'deki delege seçimlerinin iki tane kamerayla iki açıdan 8 saatlik çekimleri var. Tek tek bunları biz inceledik. Kim nerede ne yapmış? Kim nerede nasıl yuhlamış? Kim bu provokatörlüğünü yapmış? Kim bu işe alet olmuş?
Evet, evet. Hepsi ortada ya.
Hepsini biliyoruz. Şaka yapmıyorum. Hatta geçenlerde benimle biri bu konuda şeye girdi, bilek güreşine girdi. Kendime ufak bir bölümünü gönderdim. Sonra da kayboldu gitti. Şimdi ne yapıyor bilmiyorum. Divanda konuşulanlar, bunların hepsi elimizde var.
Ya şimdi
2000 bu 16. Genel yapılacak olan genel kurulda da lütfen rica ediyoruz. Sakın böyle bir terbiyesizliklere girmeyin. Delege seçiminde bana yapıldığı gibi de saldırgan bir tavır takınmayın. Elimde kamera olacak. Bana şu hareketinizin karşılığında iki kat tepki gösteririm. Delege seçimi gibi olmaz.
sadece bakın herkese karşı kibar olmak zorundayız.
Orada
Tamam mı?
kibarlığınızı, efendiliğinizi, özellikle avukat kimliğinizi ben bir tankçı astsubayı olarak da iki tane o tankçıya da söylüyorum. Kibarlığınızı bozmayın. Buradan başka bir şey söylemiyorum.
Şimdi kim gidiyor orada? Konuşma hakkı kimin orada? Herkes konuşabilir, söz alır. Büyük genel kurulda. Delegesin değil mi?
Hı hı.
Yolu yiyeceğine çık konuş. Çık oraya.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Bu genel kurulla ilgili yayınladıkları bir şey var. Belki 16. Genel Kurul duyurusunda son maddede not bölümünde İçişleri Bakanlığı'nın pandemi kurallarına göre misafir alınamayacağını söylüyor. Halbuki Haziran ayında İçişleri Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu genelgede ne diyor biliyor musunuz? Açık alanlarda 4 metrekare, kapalı alanlarda 6 metre kuralına göre delege veya seçmeninizi alırsınız, seçiminizi yaparsınız diyorsunuz. Ben ufak bir araştırma daha yaptım. Buradan söylüyorum bak, sonra duymadım falan demeyin ha. 750 metrekare civarındaymış bu
Yapılacak yer.
Downtown Şehir Merkezi isimli Türkçe karşılığı olan otelin toplantı salonu 750 metrekare. Yaklaşık olarak da eğer 6 metre kuralı uygulanırsa yanılıyor muyum? Hesapladım ama aklımda kalan kadar söyleyeyim. 125 kişi falan olması gerekiyor. Şimdi siz 400 kişi alır o salona yığarsanız burada pandemi kurallarını bir kere ihlal etmiş oluyorsunuz. Misafir alınmayacak diyorsunuz ama İçişleri Bakanlığı'nın genelgesinde öyle bir durum yok. Kesinlikle öyle bir şey yok. Siz şimdi ya 125 kişiyle 750 metrekare ise orası 125 kişiyle yapmak zorundasınız. 126. kişiyi alırsanız sıkıntı yaşarsınız. Bir şey daha var. Bizim başkan adaylarımız var mı abi?
Var.
Bunlar çıkış sırasına göre saymaya kalktığımızda bir tanesi Adnan Ayvacı.
Diğeri Sami, Prangalı Düşler kitabının yazarı Sami Başkaya.
Sami Başkaya,
Üçüncü olarak Cengiz çıktı değil mi?
Cengiz Erten, tabii tabii.
Cengiz Erten.
Ya sırayı Cengiz Erten veya jandarma arkadaş.
Dördüncü Necmi Tengilimoğlu.
Beşinci de Mustafa Bey.
Beşinci Mustafa Değirmenci ve son olarak da benimle irtibat grupta söyleşi yaptığım, geçen hafta dinlediğiniz 2-3 bölümde Atilla Özden. Şimdi bu arkadaşların bir yönetim kurulu var. Listelerinde yok mu abi? Var.
Tabii olmaz olur.
Yani değil mi?
Olmazsa niye aday olur?
Asil olarak 19 kişi olmak zorunda.
10 kişi geldiğini farz edelim.
10 kişi gelsinler. Ne olur abi? 6 mıydı? 6 mı saydık? 6 saydık. 60 kişi yapar.
En az.
20 kişi olsa 120 kişi yaparlar. Biz adam kafası bozuldu. Ben yönetim kurulunda geliyorum oraya ya dedi. Çıktı geldi.
Evet.
Ne olacak abi şimdi? Zaten pandemi kurallarına göre orada 125 kişiden fazla alamıyorsun. Veya 130 kişiden fazla alamıyorsun.
Ama polis var. Ama polis var kapıda.
Polis mi var? Doğru söylüyorsun. Polis var.
Giremezsin.
Şimdi bu arkadaşlarımızın benim hep kafama takılan bu. Misafir. Astsubayın, sen mi demiştin abi?
Ben dedim misafirim olur hiç.
<laughs> Astsubayın misafiri mi olur ya? Biz misafir falan değiliz ya. Biz bu derneğin asli unsurlarıyız.
Ana unsur, ana unsur, asil unsur.
Ana unsuruyuz biz. Misafir falan değiliz ya. Bizi falan Yunan askeri falan mı sanıyorsun sen? Suriyeli asker falan mı sanıyorsun? Bulgar askeri falan mı sanıyorsun bize? Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin tamam mı aslanlar gibi görevini yapmış, alın teriyle görevini ve bitirmiş, dağda taşta 9-10 tane kıtada dolaşmış emekli astsubaylarız.
Astsubaylar bunlar ya.
Ana unsur biziz, tamam mı? Oraya da geliriz, aktif görünüyoruz, gireriz. Sorun biz değiliz. Sorun başkan adayları. Onlar nasıl girecekler?
Şimdi sağlık raporu alırken heyetin önüne giriyorsun ya tek başına.
Onun gibi olacak. Böyle bir tur atacak.
Öyle olacak veya bakın bir de şu da var. Madem bu seçim böyle söz aldık, konuşuyoruz. Tamam mı? Söz açıldı. Şimdi bu mesele sadece mevcut genel başkanlar üzerinden gitmemek lazım bu olaya. Neden? Ya hiçbir şahıs, tabii şahıs burada gözetmiyoruz ama yarın Hamza Gürgen'e tarafına çekilecek bir aday çıkarsa ne olacak? Ne olur sizce? Kim kimle birleşecek? Seçildi, çıktı dedi ki son anda ben dedi Hamza Dürgen tarafına çevirdim.
Çekiliyorum.
Ne yapacaksınız?
Adam seçimi kazanacak. Yani tanıtıyoruz. İşte orada adaylar anlatıyor, konuşuyor.
Yeri gelmişken söyleyeyim, bu platformla bütün başkan adaylarına bu platformu açtık.
Açtık, röportajlar yapıldı.
Yani dediğiniz gibi gerek yazıyla gerekse görsel olarak biz burayı açtık. Konuşmak isteyen ben derdimi anlatacağım, konuşacağım derse böyle gelir oturur, böyle oturur karşılıklı konuşuruz, soru cevap şeklinde muhabbetimizi yaparız, derdini anlatır.
Evet, konuşuyor zaten. Evet.
Esas konu abi çok sıkıntılı bir durum var. Yani bir kürsüye çıkıyor, delege seçimine çıkıyorsun, 30 Eylül'de çıkıyorsun, diyorsun ki param yok, adam çalıştıracağım, 15 bin liraya ihtiyacım var 3 kişi için diyorsun.
Evet.
Bunun yanında Eylül'ün 30'u diyorsun, Milli Savunma'dan bir kuruş para yok diyorsun. Sonra kalkıyorsun Dowtons Otel'de, yani şehir merkezi otelinde 300 veya 400 kişinin geleceğini düşündüğümüz şekilde, ben tam bilmiyorum rakamı. 300, 400, 250 veya 300 bin liralık bir rakamla genel kurul yapıyorsun. Ama bunun yanında bir şey daha var. Pandemi ve İçişleri Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu son Haziran ayında bir genelge var. Bu genelgede 6 metrekare kuralı var.
Para nerede para? Peki bu soru.
Şimdi bir yerde para. Bu para nereden bulundu? Nasıl bulundu? Bir yerde para yok diyorsun. Sponsor nereden geldi? Bunun yanında kalkıyorsun 6 metrekare kuralına göre oraya insanları dolduruyorsun. Zaten başkan adayların adamları zaten o kadar kişi yapıyor. Bu çok saçma değil mi? Ben bunu anlamakta zorluk çekiyorum. Çık, de ki çağır beni. Bakın Selçuk İçer abi bir süre daha burada. Çağır bizi. Sizin ithamlarınıza ben cevap veriyorum deyin. Aynı bu kamerayı buraya kuruyorum. Aynen abi sen de soruyorsun.
Evet.
Gürgen sen de cevap veriyorsun. Ben de bunu yayınlıyorum.
Hatta biz hiç konuşmuyoruz.
Aa, burada söz veriyorum.
Kendisi konuşsun.
Biz bir şey sormayacağız. Bu konuştuklarımızı dinlesin. Ben de kamerayı kurayım. Hatta o an çektiklerimi de kendisine vereyim. Sen de bunu yayınla.
Tabii. Bakın şimdi biz diyelim ki girdiğiniz konuda para meselesinde. Şimdi diyorsun ki Milli Savunma'dan bugüne kadar bir kuruş geldi.
Bir kuruş gelmedi diyor.
Ama bize iletilen bazı iddialar var. 400 bin lira kira parasını kim verdi? Milli Savunma Tabii tabii.
Genel merkezin değil mi? Ya bu arada genel merkezimiz de bedava oturmuyorlar. Parayla oturuyorlar.
Tabii. Şimdi olabilir, verir vermez. Peki tek kuruş vermediyse sen de bakanlığa bu kadar yakınsın. Değil mi? Emret komutanım diyorsun. Bize sahip çıkın diyorsun. Sen nasıl oradan para vermiyorlar sana?
Birileri sahip çıkıyor demek ki abi.
Tabii. Bir. İkincisi, her şeyi kabul edelim. Diyelim ki ya bütün Milli Savunma, Genelkurmay, vatandaş, üyeler, herkes sana karşı. Değil mi şu durumda?
Evet. Evet.
Ya iyi hoş da kardeşim orada para yok deyip de nasıl oluyor?
Bilmem kaç yıldızlı otelde.
Evet.
Tamam mı? Bu nerede? Şimdi bunu bir konuşalım.
Valla ben işte dedim ya, inceledim o oteli.
Evet.
İnternet sayfasına girdim, baktım. Sonra birkaç bilgi de geldi bana.
Hı.
Otel şeyi güzel.
Ya,
Otel çok lüks bir otel ama toplantı salonunu görmedim. Sadece bir şeyini gördüm sayfada.
hı.
Günlük olarak bir kişinin kaldığı fiyatı söylüyorum. 850 lira civarındaydı. Tabii bu yarım pansiyon, tam pansiyon falan işlere girince değişiyor.
Değişik yatması var, kalkması var.
Yaklaşık olarak bu genel kurul için paket program alınıp da ikişer kişilik odalar tutulduysa herhalde bir 250-300 bin liraya falan mal olacak.
Oda olarak hesap et, kişi olarak değil. Değil mi?
Paranın önemi yok.
Bak şöyle,
Şu konu bir ay önce
param yok demeyeceksin o zaman.
30 gün önce, yani bugün ayın kaçı? 9'u. 9, 30 gün oldu 39. 39 gün önce delegenin gözünün içine baka baka param yok, adam çalıştıramıyorum, 15 bin lira para lazım, elektrik var, suyu var, her neyse biz işte gönüllülük esasına göre çalışıyoruz diyen Dürgen, şimdi bu genel kurulu gönüllülük esasına göre yapıp parayı kimden temin ettin?
Ağlıyorsun.
Ben buradan soruyorum. Kendi cebinden mi koydun?
Şimdi bu borçlanacak.
Vallahi helal olsun, tebrik ediyorum seni. Eğer sen bunu kendi cebinden 250 bin, 300 bin liraya koyduysan seni tebrik ediyorum.
Seçime bile gerek yok, devam etsin.
Ki seçmeye de gerek yok, devam et sen.
Şöyle bir olay da var. Şimdi bakın, ne şekilde size anlatılırsa anlatılsın. Eğer genel kurulda veya öncesinde sonrasında bunu aldanırsanız belki biraz garip olacak ama yani bu şahsa inanırsanız, ya bu temada fayda getirecek falan diye düşünüyorsanız, temada gelmiş geçmişe, ölmüşe, kalmışa, şehide, gaziye en büyük ihaneti siz yapmış olursunuz.
Son, çünkü abisin, abi abi denir yani.
Evet, estağfurullah. Ne demek tabii. Evet.
<laughs> Ben bu imkanı bana verdiğin için çok teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar burada söylüyorum. Platform merkezi açık. Konuşmak isteyen varsa Selçuk abi burada, ben buradayım, kamera orada. Buyursunlar, gelsinler, konuşalım. Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
İnşallah iyi, mutlu günlerde tekrar birlikte oluruz ama mücadeleye devam edeceğiz.
Devam. Vazgeçmek yok. Herkese iyi akşamlar diliyor.
Saygılar sunuyorum.
Selam saygılar sunuyorum. Kendinize iyi bakın.